Selam arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kardeşimleyim. Bugün taş kağıt makas cezalı oynayacağız. Umarım videomuzu beğenirseniz. Beğenirseniz sizlere çok teşekkür edeceğim. Şimdi biraz kardeşim sizlerle konuşma yapmak istemişti.
<laughs>
Konuşabilirsin kardeşim.
Arkadaşlar, ben size oyuncak göndermek istiyorum.
Ama maalesef gönderemez çünkü daha sizlerin adlarını bile bilmiyor. Şimdi kardeşim otur, taş kağıt makas cezalıya geçelim. Cezamız ben birazdan içeriden terlik getireceğim. Terlikle ele vuracağız. Ama çok acıtmayacağız. Çünkü biliyorsunuz canımız çok fena yanıyor. Hadi kardeşim o zaman geçelim. Kazanan cezayı çakacak. Hadi birazcık yüksekte tut ki görsünler. Taş, kağıt, makas. Arkadaşlar aynı, birazcık yüksekte tut be kardeşim ya. Taş, kağıt, makas. Ya yine aynı. Taş, kağıt, makas. Oh yeah. Şimdi hemen getiriyorum arkadaşlar. Kardeşim sen de birazcık konuş arkadaşlarla. Şey yapmasınlar. Yalnız kalmasınlar.
Arkadaşlar saçlarım çok uzun. Bu aralar uzatmaya başladım yine. Şu tabloyu görüyorsanız bana güzel olun. Olur mu arkadaşlar?
Kardeşim ne diyorsun sen?
Tabloyu göster.
Terliği getirdim arkadaşlar. Şöyle şirin bir terlik. Gel bakayım. Korkma lan. <laughs> Arkadaşlar çok korkak. Hoppala. <laughs> Ay, arkadaşlar kardeşim çok gülüyor. Acıdı mı? Acıdı mı?
Acımadı.
Çünkü yavaş vurdum. Hadi ikinci randa geçelim.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Biraz yüksekte tut. <laughs> Arkadaşlar çıldırtıyor bu çocuk beni. Bir dakika saçlarımı dağıtacağım çünkü dağınık oldu biraz.
Taş, kağıt, makas.
Ale ale. Üzülme lan. Getir lan buraya. Getir lan. <laughs> Acıdı mı? Bir dakika ya. Arkadaşlar hava da çok sıcak. Niyeyse bilmiyorum.
Abla hep güle güle yaptık videoyu.
Evet kardeşim.
Ay çok yoruldum.
Ben de ya.
Arkadaşlar saat kaç şu an hiç bilmiyorum ama.
Ablamın saatini çıkardık buradan.
Başkasına verdik.
Çalışmıyor.
Hadi kardeşim. Zaten çalıştırmıyordum. Taş, kağıt, makas. Üste tut, üste. <laughs> Taş, kağıt, makas. Of ya. Ya al. Ama sert vurma ya canım. Ay. Hadi bekliyorum. Sert vurma ama lütfen. Acımadı ki. Sen tarafına koyalım, sen kazandın. Hadi. Üste. Üste. Evet. Taş. Yine yine ve yine. Hadi. Ay arkadaşlar acıtacak zannettim, hiçbir şey olmadı. Ben niye böyle tutuyorsam? Böyle tuttum arkadaşlar. Böyle yani. Bu ne? Ale. Yuppi yuppi yaho yaho. Terlik.
Koli.
Arkadaşlar unutmayın. Yaramazlık yaparsanız anneniz keskin nişancı anneler terliği bir fırlattım mı? Valla ya poponuza gelir ya buranıza gelir ya bir yerinize gelir. Valla çok acır.
Ya da çişine güzel gelir.
Düzgün konuş. <laughs> Hadi. Kim vuruyordu? Ben vuruyordum, evet. Arkadaşlar bu arada özür dileriz birazcık. Hadi üste.
Arkadaşlar bakın.
Tamam yeter ama.
Taş, kağıt, Makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Al be terliğin, canım terlik.
Abla makas yapacağım sandın değil mi?
Hı hı. Hadi vur. Nereye koydun ya? Arkadaşlar bu arada pek göremezsiniz belki ama baksanıza şu parmaklarım hep çarşamba günü bisiklet sürmekten çok kötü oldu ya. Çok acısızlıyorlar.
Bu da çekişten oldu arkadaşlar.
Hangisi bakayım? Ha bir yeri çok azıcık bir şey olmuş da. Hadi.
Kopardım bazı yerlerini ama kanamadı.
Hadi. Taş, kağıt, makas.
Hadi. Nereye tutuyorum? Acıdı mı? Acımış. Özür dilerim, gel. Gel birazcık cici yapalım. Ay, kışım
Acımadı be, acımadı be, acımadı be.
Ya çok seviyorum arkadaşlar. Yanaklara bakar mısınız? Tontiş tontiş.
Ben nasıl onun yanaklarını seviyorum.
<laughs> Arkadaşlar az kalsın size öğretmenim diyordum bu arada. Göbüşü, göbüşü guruladı.
Asıl bunun göbüşü guruldu. Oh.
Hadi her neyse oyunumuza geçelim.
Ama harika video çekiyoruz.
Evet kardeşim. Taş, kağıt, makas.
Eşit.
Ya da sen makas yap. Sen makas yaptın farz et ben. Arkadaşlar böyle olmasını istemiştim. Abo benim işim bitti. Acıdı. Çok azıcık, küçücük, küçücük.
Lan benim tarafımda duracak. Kazandım.
Abaya lan deme.
Tavaş oldu.
Ay arkadaşlar buna sakın bulaşmayın. Kalk bakayım ayağa birazcık.
Abla Hulk'u görünce Hulk gibi.
Üstünde Hulk var aa, arkadaşlar.
<laughs>
Benim de böyle çiçekli bicikli.
Çok Hulk gücü var bende. Hulk gücü.
Aa. Bak eğer bu sefer Ömer.
<laughs>
Arkadaşlar benim adım Irmak Şener biliyorsunuzdur. Kardeşim onu bilmiyorsunuz. Sadık Ömer Şener. Ama kimliğinde Sadık Ömer Şener. Evet Ömer diye kullanıyoruz en çok. Hadi. Ömerciğim hadi.
Tamam.
Bak eğer sen terliği vurursan videoyu sonlandıracağız. Ama eğer ben vurursam videoyu sonlandırmayacağız.
Tamam.
Ya kazandı, videoyu sonlandırmak zorundayız arkadaşlar. Arkadaşlar unutmayın, bu videodan sonra yeni bir video daha yükleyebiliriz. Şimdi hepinize hoşça kalın. Hadi sen de de.
Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın. Sizleri buradan öpüyoruz. Gerçekte öpemesek bile.
<clears throat> Kardeşimin dediğinden sonra abone olmayı unutmayın. Yani yine yorumlara istediğinizi yazabilirsiniz. Kötü veya iyi bir videoydu gibisinden. Hiç kırılmayız. Şu anda 0 abonemiz var ama galiba bir abonemiz de olabilir. Tam bilmiyorum. Çünkü bu koronavirüs döneminde Covid-19 yani dersler de oluyor. O yüzden pek videoda yükleyemiyorum. O yüzden işte öyle zaman geçiyor. Tamam kardeşim. Hadi şimdi hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Demek istediğim bir şey var mı?
Hoşça kalın.
Hepinizi buradan öpüyoruz. Bay baylar diliyoruz.